Footballmanager 2024'te İskenderunspor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süper Lig'de henüz galibiyette tanışamadık ama bir puanla ilk golümüzü, pardon ilk puanlarımızı Süper Lig'de İskenderunspor tarihinde Pendikspor karşısına alıp Galatasaray'a deplasmanda 1-1 giden maçta 3-1 son anda mağlup olmuştuk. Maçın ikinci yarısına tutunamamıştık. Evet, şimdi de Samsunspor'u iç sahada ağırlıyoruz. Samsunspor karşısına 4-2-4 dizilişiyle Gegenpress oyun sistemiyle pozitif futbol oyun anlayışıyla çıkıyoruz. Volkan Mert Korkmaz kalede, sağ bekte Onur Ural, sol bekte Faruk Genç Ali ve Yalçın stoper attı. Önlerinde Abdurrahman Canlı, Furkan Yöntem defansif orta saha. Sağda Safa Kınalı'yı transfer ettim. Bu arada dostlar onu da söyleyeceğim. Safa Kınalı'yı şöyle sizlere göstereyim. Boluspor'dan kiralık olarak transfer ettiğim bir oyuncu Safa Kınalı. Rotasyon olarak anlaştım. Rotasyon oyuncusu olarak anlaştım ama şu an ilk 11'de bir deneyeceğim bu maçta Samsunspor karşısında. Sol ayaklı 1.81 boyunda 77 kilo ağırlığında bir oyuncu Safa Kınalı. Dediğim gibi profil olarak da böyle biraz daha kanat oyuncusu profilinde, çizgi kanat oyuncusu profilinde Safa sağ kanatta onu kullanıyorum. Solda Erdem Çetinkaya, Uğur Türk ve Ahmet Sivri ilk 11 ile sadece yerli oyunculardan oluşan 11 ile sahaya çıkıyorum. Böyle bir amacım yoktu tabii 3. sezon için ama şu anlık böyle bir tesadüf denk geldi diyelim. Şimdi Samsunspor maçına geçelim dostlar. İç sahada Samsunspor karşısında bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Son 4 maçta 3 yenilgi, 1 beraberlik. O da Pendikspor'la 1-1 iç sahada İskenderun'da 1-0'dan maçı 1-1'e getirip ilk puanımızı almıştık. Ama Samsunspor'da Andriy Shevchenko teknik direktörlüğünde çok sevdiğim bir futbolcu, futbolculuk döneminde teknik direktör Samsunspor'da. O da henüz galibiyet alamamış. Full mağlubiyet. O da bizim gibi bir beraberliği var sadece 4 maçta. Bizim gibi bizim de Süper Lig'de henüz galibiyetimiz yok. Kadromuz ama çok kötü. Bu kadroyla bir şeyler yapabileceğimi sanmıyorum. Olabildiğince artık bir puanla oynayacağım. Alabildiğim kadar puanı almaya çalışacağım. Mesela Samsunspor birinci rakibimiz gibi duruyor form olarak. Shevchenko teknik direktörlüğünde yani beklemediğim bir teknik direktör şu an Samsunspor'da 25 dakikada geçti maçta. Güzel. Taçta başlıyor atak. Taçı biz kullanıyoruz. Faruk yerden Erdem Çetinkaya. Orta. Ahmet Sivri önce Van Drobelen. Lubomir Şatka uzaklaştırdı. Faruk karşıladı. Erdem. Erdem yerden orta yine Şatka. Furkan Yöntem ceza sahası dışı. Furkan çekti. Vurmadı. Safa Kınalı ve gol.
Mükemmel vurdu. İlk maçında ilk dokunuşu neredeyse Safa Kınalı'nın yerinde bir transfer gibi duruyor şu ana kadar. Erdem çevirdi. Şat uzaklaştırdı. Furkan vuracak sandım. Çekti, vurmadı. Safa Kınalı kendi offside'dan kurtarıp golünü de köşeye bıraktı Safa'yla. 1-0 öne geçtik. Bolu Spor'dan kiraladım. Transfer döneminin son günü kiraladığım oyunculardan. Bu arada Alpay Koçaklı stoperlerden Abdülkadir Öksüz'ü biliyorsunuzdur. Alpay Koçaklı da gitti. O da gitti. İkisi de Esenler Erokspor'a gitti. Bir alt ligde oynayan Esenler Erokspor. 1-0 önde Samsunspor karşısında. Duran toptan Ercan Kara attı. Köşe vuruşu ön direk. Ercan Kara kafayla attı. 1-1 yakaladı Samsunspor. Abi 1-0'lık üstünlüğün tadını tam çıkartamadan ilk atakta golü yedik. Köşe vuruşu Ençam. Ön direkte Ercan ama yani Volkan'ın kurtarabileceği bir pozisyondu. 1-1 yaptı Samsunspor. Bir atak daha var. Abdurrahman Can'la geliyoruz. Sağ bekte Onur bindirdi. Onur ceza sahası içi. Abdurrahman Canlı yerde Ençam'ın müdahalesi, penaltı dedi hakem. Ama VAR'a da gitti. Evet, VAR'da kontrol ediliyor. Bekliyor hakem. VAR'da incelenecek penaltı pozisyonu. Penaltı verildi. VAR'dan da onay çıktı. 2-1 öne geçme şansımız var. Şimdi Uğur Türk kullansın. Penaltı Uğur kullanacak. 2-1 yapabilecek miyiz ilk yarıdan? 45+2. Uğur Türk geliyor. Uğur vurdu ve gol. 2-1 öne geçtik. Samsunspor karşısında kaleci köşeyi buldu ama kurtarılmayacak yere vurdu Uğur. 2-1 öndeyiz. Güzel. Samsunspor karşısında güzel de oynuyoruz. 2-1'de öndeyiz ve devre arası İskenderun'da devreyi de 2-1 önde kapattık Samsunspor karşısında. Maç bizim için iyi gidiyor ama ben bundan daha iyisini yapabileceğinizi biliyorum çocuklar diye olumlu, motive edici bir konuşma yaptım. Devre arası konuşmasında soyunma odasında oyunculara 2-1 öndeyiz. İkinci yarı başladı. Güzel. İlk 3 puanımızı almak istiyoruz artık. Safa Kınalı'nın mükemmel golüyle öne geçtik. Bu maçta Safa iyi oynuyor açıkçası. Abdurrahman Canlı çok iyi. Furkan'ı çok beğendim. Yani gol haricindeki performanslar da dikkat çekici. Onur mesela öyle derken Samsun yine bir köşe vuruşu. 75. dakika yine ön direk, yine gol. Köşe vuruşlarını durduramıyoruz ya. Van Drogelen attı. 2-2. Galiba ilk galibiyetimizi bizim almamız çok uzun sürecek. Süper Lig çok zor geldi. Süper Lig'e göre değiliz. Direniyoruz ama yani çok zorlanıyoruz. Şu güzel oynadığımız, çok iyi oynadığımız maçta bile 2 duran top golüyle 2-2 yakaladı rakip Samsunspor. Yoksa öne geçip bir şekilde duran toptan yiyoruz abi. Bir atak var. 85. dakikaya geldik. Ahmet, Onur. Yalçın stoperde. Çizgide Onur var tekrar. Ali'yi oynadı. Ali Keten. TFF 2. Lig'den beri bizimle olanlardan Onur, Ali, Kutay, Turan Tuzlacık.
Ahmet Sivri gibi oyuncular. Faruk çok uzun bir top ama çok hızlı. Kaleciye gitti Kubek. Lubomir Şatka. Ahmet Sivri baskıya gitti önde. Önde pres yapıyoruz. Aro açtı oyunu Emre Kılıç. Andro gelen. Şu baskı sonuç getirir mi bizim için? Arao. Çok güzel kaptık Erdem'de. Kutay tek top Uğur. Arabası Ahmet karşı karşıya. Ahmet Sivri ve gol. Ahmet Sivri 3-2. 85. dakika. Önde pres sonuç getirdi. Tıkır tıkır hemen gole gittik. Hiç gerek yok beklemeye. İşte bu Erdem. Çok güzel kaptı. Kutay, Uğur Türk tek top. Akıllıca bir pas. Ahmet karşı karşıya kalecinin soluna bıraktı. Karşı karşıya da Ahmet Sivri affetmiyor. Alt liglerde bu kadar karşı karşıya atamıyordu ama bu sene atıyor. Abdurrahman Canlı'yı Erkan Süer yerine oyuna aldık Erkan'ı. Abdurrahman Canlı kenarda taşla başlıyor. 90+3'ü artık maçta son 1 dakika. Savunma arkası Ercan offside yok mu? Offside bayrağı kalktı, gol iptal. Güzel 3-2. Ercan Kara offside. 90+4 de bitti. Maç sonu İskenderunspor 3, Samsunspor 2 ve Süper Lig'deki ilk galibiyetimizi Samsunspor karşısına aldık. Beklemediğim rakibe karşı beklemediğim bir galibiyet. 3-2 ile Samsunspor iç sahada kazanıyoruz, yeniyoruz ve 3-2'li galibiyette Süper Lig'deki ilk galibiyetimizi, ilk 3 puanımızı alıyoruz. 5 maç sonunda da 4 puanla o 5. sıraya çıktık ve düşme hattından 5 hafta sonunda kurtulduk açıkçası artık. Samsunspor karşısında 3-2 çok da güzel oynadığımız maç. Hani diğer maçlar öyle değildi ama çok güzel oynadığımız bir maçta kazandık. Ve şimdi de Boluspor'la yine iç sahada, yine İskenderun'da Boluspor'u ağırlayacağız. Boluspor'da yenebiliriz açıkçası. O da bizle, yani bizim eşdeğer bir rakibimiz diyebilirim. Evet, Boluspor'la da iç sahada oynayalım. Bu bölümü burada bitirelim. Şimdi Boluspor maçına gidelim dostlar. Boluspor maç önünde tekrardan beraberiz. Boluspor maçına Yalçın Kaya'nın cezası nedeniyle Maxim Spano, yeni transferimiz, sezon başındaki transferlerimizden Spano ile başlıyorum. Volkan Mert kalede, Onur sağ bekte, Spano, Ali stoper attı, Faruk solda. Önlerinde Furkan Yöntem, Abdurrahman Canlı, sağ kanatta Safa'yı çok beğendim. Bir de gol attı Samsunspor karşısında ilk golü. Bir maçta 11'e deneyeceğim. Gayet iyiydi. Erdem Çetinkaya sol kanatta, Uğur Türk ve Ahmet Sivri ilk 11 ile de 4-2-4 dizilişiyle Gegenpress oyun sistemiyle pozitif futbol oyun anlayışıyla da devam ediyoruz. 3 senedir Gegenpress'te artık takım aşırı alıştı. Bununla da buraya kadar bu sistemle geldik. Artık öyle devam edeceğiz. Son maçta Samsunspor'u mağlup ettik ve ilk 3 puanımızı aldık Süper Lig'de dostlar. 3-2'lik galibiyetle Samsunspor karşısında iç sahada İlk galibiyetimizi aldık. Yalçın Koğuşukovan Boluspor'da 5 maçta 3 yenilgi 2 galibiyet. Bizim de bir galibiyetimiz var. 5 maç sonunda 4 puanla ligde 16. sıradayız. Boluspor'da daha üstümüzde tabii. Boluspor geçen sene bizle birlikte bir üst lige yükselmişti. Hatayspor, İskenderunspor ve Boluspor'da playoff'ta gelmişti. Playoff finalini 3. bitirmişti hatırladığım kadarıyla. Direkt finalde eleyip rakibine gelmiş Süper Lig'e. Şimdi karşılaştığımız yer Süper Lig. Faruk. Orta arka direk Erdem çevirdi. Ahmet Sivri'nin golü. Evet, offside bayrağı kalktı, onu bekledim. Ama VAR'a gidecek. Acaba Faruk orada çevirirken Erdem offside'da mıydı, o incelenecek. Serbest vuruş devamında pozisyonda golü attık ama gol iptal edildi. İzleyeceğiz tekrar. Faruk'un arkaya direği açtı. Aa, izlemedik. Kapatmış mıyım ben onu? Tamam, ben o tekrarı şimdi bir açayım sizlere tekrar. Böyle bir şey olduğunda sayılmayan golleri izleyelim. Evet, 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Ahmet Sivri'nin golü iptal edildi. Gol sayılmadı. Boluspor'a geçen sezon mağlup olmuştuk maçta diye hatırlıyorum ama orası 1. Lig'ti. Burası Süper Lig. Onur Safa ceza sahası içi çevirdi Erdem. Dönemedi. Faruk geldi desteğe. Faruk. Faruk Genç son çizgi. Furkan Yöntem. Orta Ahmet Sivri. Savunmada Guretse. Alexander Guretsi de önüne atladı Ahmet'in köşe vuruşu. Faruk Genç kullanıyor sol bekimiz. Faruk ön direk orta kafa elle müdahale, endirekt serbest vuruş verdi. Uğur Türk elle dokunmuş topa, çift vuruşla başlıyor Boluspor. İyi başladık Boluspor karşısında. İç sahada gayet ofansif, gayet pozisyonlu oynuyoruz. Ama tabii gol atmadığımız sürece hiçbir önemi yok. Kamara sol açtı oyunu. İskenderli savunma arkası Gigic. Kamara içeride boş. Ya ilk atakta golü yedik ya. Petar Gigic ve Kamara golü yaptı. 1-0 öne geçti Boluspor. Boluspor bizim sahamızda öne geçti. İskenderli savunma arkası Gigic. Volkan Mert neyi bekliyor mesela? Yani kalenin ağzına kadar gelmiş top. Daha vurmasını mı bekliyorsun? Çık alsana topu ya. Evet, taçta başlıyor atak. Bakalım kimin? Pozisyon var. Furkan. Savunma arkası Erdem. Erdem son çizgi. Erdem ceza sahası çıkmadı dışarı. Faruk'a döndü. Faruk. Furkan Yöntem. Döndü yüzüne. Furkan Yöntem ceza sahası. Ya yüzü direkten döndü Furkan. Direkten döndü.
Direkten döndü. 1-1 yapmaya çok yaklaştık ama Furkan Yöntem sazı eline aldı. Furkan iyi oynuyor aslında defansif orta sahada. Bu sezon iyi başlayan. AB Sivri çok iyi başladı. Uğur yine iyi. Biz kanatlardan şu an verim alamıyoruz pek fazla. Geçen sezon 1 alt ligde, TFF 1. Ligde Lemos ve Ndongala ile uçuyorduk. İlk yarı 1-0 mağlubiyetimizle kapattık. İç sahada Boluspor 1-0 yeniyor bizi. 55'e geliyor köşe vuruşu. Bolu'nun ön direk Spano. Ama tekrar gitseniz abi adama. Ahmet eyvah, penaltı yok. Olacağım bırakma. Bak bak yanında. Sonunu. Aferin oğlum. Bina süper. Geriye kadar döndürdük Boluspor'u duran toptan. Köşe vuruşu döndü kendi sahalarına. Centurion. Centurion Oğuz bomboş. Niye boş? Niye bu kadar açık veriyoruz ya? Safa hadi. Üf, bir direkten daha döndü top. Bir de onların topları direkten döndü. 1-0 hala skor. Abi takıma kenardan seslendim. Ne yapsam acaba? Erdem'den verim alamıyorum. Erdem Çetinkaya'yı alacağım oyundan ya. Erdem'den henüz verim alamadım. Kasımpaşa'dan bu sezon transferimiz Mateus Lemos'u atalım sahaya. Abdurrahman. Böyle devam edelim. Çok da başka bir hamlem yok açıkçası. Lemos var bir tek. Neredeyse bir de Muhammed var. Vallahi başka da hamlem yok. Koskoca Süper Lig'deyiz. Öyle bir ligde oynadığımız kadro çok kısıtlı. Furkan Yöntem yoruldu. Kutay oyunda bir serbest vuruş var. Furkan Yöntem çıkmadan orta kontra atağa dönüştü Boluspor için ya. Bak git abi karşılığını kaçacak adam. Aferin sana be Onur be. Koçum benim be. Spanorahu. Baksim Spanorahu. Göztepe'den transfer etmiştim sezon başı. Üçüncü sezon öncesi Faruk uzun bir top. Uğur bomboş. Uğur Türk ceza sahası içi. Uğur vurdu, gol! Uğur Türk. Neredeyse sıfırdan yazdı golü. Kaptan attı golü. 1-1 yakaladık. 1-1'lik beraberliği sağladık. Faruk burada uzun bir top ama çok güzel bir pas Faruk Genç'ten. Vurduk ceza sahası için sol çapraz neredeyse sıfıra girerken vurdu. Çağlar'ın üstünden golü de attı. Uğur Türk'ün golü, 1-1'lik beraberliği yakaladık şimdi. Kutay'ı attık. Furkan Yöntemi oyundan çıkardık. Furkan çok yoruldu. Yorgunluk nedeniyle Kutay oyunda. 90'a geldik. 96 Erkan Süer, Abdurrahman Can. Olur tamam. 90 artı oynanıyor. Uzatma bitti. Bitecek maç ve maç sonu Boluspor'a en azından yenilmedik. 1-1 berabere kalıyoruz. 79 Uğur Türk'ün golüyle Uğur ve Ahmet Sivri bizi açıkçası taşıyor şu ana kadar Süper Lig'de. İkiliden çok katkı aldık. Orta sahadan katkı alıyoruz ve 1-1'lik Boluspor iç saha beraberliğiyle de ligde 6. hafta sonunda maç fazlasıyla o 6 maç sonunda 5 puanla 15. sıradayız. Altımızdaki takımlar da oynayacak da onlar da kazanırsa yine düşme hattına gireceğiz derken kazanmışlar. Biri Fatih Karagümrük kazanmışlar. Süper Lig'de 16. sıradayız. Şu an lig böyle bitse küme düşüyoruz. Son takım olarak 16. sırada 5 puanla ama Allah'tan da 6. hafta daha çok var ama takımın kadro derinliği, kadro yetenek bakımından çok kısıtlı. Bakalım ne olacak. Bir sonraki bölüme Kayserispor deplasmanıyla başlayalım dostlar. Kayseri üstüne Trabzonspor'la oynayacağız. Sonra da Rizespor var. Belki şu 3 maçı tek bölümde yapabilirim. Bir sonraki bölümde yani haliyle. Trabzon ve Rize deplasmanında belki oynarım ama çok zor bir fikstüre daha görüyoruz. Hadi hayırlısı bakalım nasıl çıkacağız diyelim. Bu videoda bu kadarlık olsun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.